Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum hepimize. Bugün 21 Mart Nevruz Bayramı. Hepimize sağlıklı, güzel, ılık, çiçekli, yeşil, kitaplı, huzurlu nice baharlar diliyorum. Ve bu haftaki paylaşımımıza başlamak istiyorum. Elimdeki ilk kitap Açık Öğretim Fakültesi yayınlarından benim sık sık kullandığım bir kitap. Bu kitabı seviyorum. Murat Baç, Boğaziçi felsefe hocası kendisi. Bu kitapta neler var hocam derseniz, sizin bilgi felsefesiyle ilgili canınızı sıkacak hemen hemen her konu belirli bir sadelikte ve bilgi felsefesiyle ilgili yeni kavramlarla ilgili meraklarınız var ise bunları giderebileceğiniz önemli bir kaynak. Bu kitabın PDF'ini bulabilirsiniz arkadaşlar diye düşünüyorum. Kıymetli bir çalışma, uzun zamandır aklımdaydı. Faydalanacağınızı düşünüyorum. Dediğim gibi PDF'ini bulursanız geliştirici bir kaynak. Bir başka kitap arkadaşlar, Erken Modern Dönemde Avrupa 1450-1789 arası Mary Wesner Hanks'a ait. Bu çalışma İstanbul'un fethiyle Fransız İhtilali arasında Avrupa'da neler olup bittiğini siyasi, sosyal, ticari, kültürel anlamda işleyen bir çalışma. Eğer bu dönemlerle ilgili bir çalışma yapıyorsanız size çok faydalı olacak. Şimdi elimdeki üçüncü kitap Fernand Braudel'e ait. Fernand Braudel'in bu kitabı Akdeniz, 2. Felipe döneminde Akdeniz ve Akdeniz Dünyası kitabı Doğu Batı yayınlarından yeniden basıldı. 3 cilt olarak basıldı. Eski baskısındaki yayın evini hatırlamıyorum ama bu baskısı 3 cilt. Tarihler 2. Felipe dönemi. 2. Felipe dönemi dediği aslında 16. yüzyıl. Akdeniz dediğimiz zaman da Güney Fransa, İspanya, İtalya, Balkanlar, Anadolu, İsrail, Filistin, Kuzey Afrika'yı içine alan bir iç deniz ve aslında kültür tarihi anlamında, felsefe tarihi anlamında, bilim tarihi anlamında da Vazgeçilmez bir coğrafya. Fernand Braudel'in bu çalışması bir başyapıt. Aslında kendisinin doktora tezi. Eğer siz bu çalışmayı incelerseniz, okursanız, yani hacimli bir çalışma, dediğim gibi bu birinci cildi, 3 cilt. Bu çalışmayı inceledikten sonra tarihe bakışınız, coğrafyaya bakışınız değişecek diye düşünüyorum. Her kütüphanede olması gereken bir çalışma diye düşünüyorum. Eğer fırsat bulursanız, okursanız, severseniz başka bazı romancıların Fernand Braudel'den ne kadar etkilendiğini anlayabilirsiniz. Elimdeki son kitap Doğu Batı Yayınları'nın bastığını söylemiştim. Ama şunu söylemedim arkadaşlar. İş Bankası basmış bu kitabı. Web sayfasından indirimli olarak alabiliyorsunuz. Yaklaşık 800 sayfa ve 800 sayfalık kitap 46 liraydı ben aldığım zaman. Elimdeki son kitapta Seda Özmen'e ait. Seda Özmen, Bülent Ecevit Üniversitesi'nde öğretim üyesi arkadaşımız. Bu kitap kıymetli. Eğer 18. yüzyıl Yahudi Aydınlanma Hareketi Haskala ve Moses Mendelssohn hakkında merak ediyorsanız, yani aslında 19 ve 20. yüzyılda Yahudilerdeki dönüşümü hazırlayan ya da simgeleşen bir isim olarak Moses Mendelssohn'u merak ediyorsanız bu kitap çok kıymetli. Tabii ki bu kitabın daha önemli olmasının benim için bir ayrıcalığı var. Arkadaşımın imzasını da taşıyor. Almanya'da başlayan, önce bütün Avrupa'ya yayılan, sonra da Amerika'da yayılan bu kitabı arkadaşım 8 yıl önce imzalamış ama 8 yıl önce Ay Işığı basmış. Şu anda nereden basılmış onu bilmiyorum. Alman Aydınlanma Hareketi Haskala, Seda Özmen, Ay Işığı Yayınları, Akdeniz, Fernand Braudel, Doğu Batı Yayınları, 3 ciltlik bir kitap. Erken Modern Dönemde Avrupa, İş Bankası Yayınları ve Epistemoloji. Bana göre bu kitap bir hazine kıymetli arkadaşlarım. Hepinize tekrar sağlıklı, güzel günler, bol okumalı baharlar diliyorum.